Brawl ve kupa yolu açılımı yapacağım. İsterseniz ilk kupa yoluna geçelim. Zaten orada fazla bir şey yok. Çünkü kardeşim açmış maalesef. Buradan aldık. Bu yeni hesabım arkadaşlar. Diğer hesap maalesef çalındı. O yüzden bu hesapta çekiyorum. Colt'a verelim. Colt'la çok oynuyorum ben Colt'la. Gelmedi hala, bir dakika. Evet, gelirse seviniriz. Bir saat moments later. Bir moments later. One moment later. Buradan bir şey çıkmadı. Hemen Brawl geçelim. Ben buradan bir karakter çıkacağını umuyorum. Çünkü bakın bayağı bir birikti. Buradan bir karakter çıkar diye umuyorum. Biraz da oyun oynuyor. Bir karakter çıktı. İlk büyük kutudan bir karakter çıktı. Bir dakika, taktik yapacağım. Yaramadı, işe yaramadı. Tamam, güzel. Güzel abi. Şuradan hemen bir savaş kutusu. Savaş kutusu nerede? Aa, benim internet de tam. Bilmiyorum niye öyle. Heh, geldi. Tamam. Evet, buradan bir şey gelmedi. Buradan büyük kutudan 36 altın. Bir anda 36 altın dedim. Ve biliyorsunuz ki altının ya da 45 arada bir yere. Bitti, bu kadardı ya ama iki karakter çıkarttık. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi Rico ve Rosa ile oynayacağız ama abi birinci seviye, Bu arada biliyorsunuz ki oyuna yeni bir gelecek. İşte Amber gelecek, yeni efsane, bir de zombi bir gelecek. Mükemmel olacak. Rico'ya da bakalım. Şuradan ilk oyunumuzu Rico'yla şöyle tek hesaplaşmada girelim. Çift de güzel. Güzel. Arkadaşlar bu arada bir şeyim var. 500 abone facecam açacağım. Tekrardan 500 abone facecam açacağım. Çünkü abone olmuyorsunuz. Yani nedense bilmiyorum. İzleyenlerin yani çok azı abone. Yani 100 tane izleyici var bir tane şeyde. Bir tane klipte biliyorsunuz. Ya hepsi tek bir kişiden de. Nerede vardı da yani izleyiciler. Hiç ama bizim şu anda yani abonemiz hala 15. İzleyenlerin yarısı abone olmuyor yani. Dur ultiyi boşa attım da. İşte. Alalım şunu. Evet, izleyenler abone olmuyor. Lütfen abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Burada bir tane Rosa var. Sen Rosa. Çok kaldık. Ben Primo'yu nasıl keseceğim? Şu şekilde. Kesin keserim de. Bak burada bak. Güzel. Ulti ayarlamalı attım. Çok güzel. Şimdi de elmas kapmaca. Bütün yapayım. Bütün hepsini de yapacağım ama şu büyük oyunda yani özel etkinliklerde yapmayacağım. Bir de savaş topunda yapalım, bundan sonra bitsin. 30 kupa. 26 kupa zaten. Evet, oradan birini öldürdük. Dur kaç kaç. Bir dakika dur. Şuradan şunlara bir vuralım. Öyle artık ölmedi oha. Oha oğlum nasıl ölmedi? Abi bir iş yapmıyor ya. Şuradaki yerin hiç oynamıyor bile Linka.
Güzel güzel. Ha, siz ölün oradan. Elmasları ben alıp kaçayım. Kaçayım, kaçayım. Güzel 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 ama dur. Heh, tamam. Bibi'nin internet sıkıntısı var sanırım. Başka bir sebebi olamaz. Sebebi başka bir nedeni yani kesinlikle olamaz. Abi elmasları yoktu adamların. Çok güzel. 13'e 0, 12'ye 0 mı ne bitirdik? Yani şurada 50.000 puan ile şurada ne yapayım ya. Şimdi bir de savaş topu. Ondan sonra bir de Rosa ile gireceğiz. Büyük bir ihtimalle zaten hepsini oynayacağız da. Ben Rico'yu seviyorum. Rico güzel karakter. Hem de çok sinir bozucu bir karakter. Çok fazla hasar veriyor. Sonra yok o gol atar orada. Atamazsa maldır zaten, aptal yani. Yani oraya kadar gelip de atamazsan bırak bu oyunu. Dur kaç kaç. Dur topu aldım ya sen. Topu ver bana topu. Dur lan öldürün lan şunu bunu. Ölmedi. Tamam. Bu Rico'yla bütün hepsi tamam. Hepsini yendik. Şimdi de Rosa'yla gireceğiz. Eğer 5 kupa olursak düşünsenize. Aa onu güzel. Geliyorum geliyorum. Dur ben topu alıp gideyim. Hayır dur olma, ona verdim yanlışlıkla. Dur benim ultim var. Sorun.
Hayır ya. Arkadaşlar şekil yapalım diyoruz. Videoda izliyoruz, adamlar durmadan topu alıyor ya. Neyse atalım direkt golümüzü. Hemen hemen hemen. Yo yo yo. Oh tamam. Arkadaşlar Rose'ye kostüm geldiğinde inşallah 30'luk olur. Ama büyük ihtimal 80'lik olacak. Yani 30'luk olursa çok güzel olur. Alabilirim. Güzel. Güzel. Yalnız biz ilk oyunu girdiğimiz için buradan direkt elmas kapmaca gidelim. Yalnız arkadaşlar bugün bayağıdır video atmıyorum. Neden diye sorarsanız, çünkü biliyorsunuz ki ben 5. sınıfa geçtim. Gerçi daha yeni söyledim. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Durmadan ödev falan geliyor. Yani dün akşam bütün ödevleri yeni bitirdim yaklaşık. Bayağı bir ödev birikmişti. Çünkü yapıyorum. Her yaptığım ödevi her yapmaya başladığımda yeni bir ödev geliyordu. Yani video atmak istiyorum normalde de. İşte yani olmuyordu. Bir türlü olmuyordu. Durmadan ödev geliyordu. Ben de en sonunda şey yaptım. Gidip ödevleri erkenden bitirmeye çalıştım. Bir dakika, şurada bir tane gitar var. Aa gitmiş lan. Öldürmüşüz onu, tamam. Neyse, sorun yok, sorun yok. Aa dur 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 dur. Heh, tamam. Güzel. Şöyle aldık aldık. 5-5 gidiyoruz. Poco'yu öldürelim. Güzel, karakter öldürmemiz iyi. Karakter öldürmemiz iyi, çok iyi. Buradan 7 tane elmasımız oldu. Güzel. Tamam yani. Abi ya adam öldürecektim ya. Ya arkadaşlar fark ettiyseniz her oyun şey oluyoruz. Yıldız oyuncu olduk her oyunda. Neyse arkadaşlar şöyle bir de şuna gidelim. Arkadaşlar bir şey soracağım bu arada. Ben bir kupası biriktirdim ya az önce. Onu biriktirmeye devam edeceğim. Tekrar tekrar biriktireceğim böyle. Yavaş yavaş açacağız. İnşallah tekrar bir karakter çıkar diye umuyorum. Çıkarsa efsane yetmeyecek.
O biriktirdiklerimizi bu sefer 17 olduğu için 30'a kadar biriktireceğim. 30'a kadar biriktireceğim bu sefer, yani bu sefer daha çok karakter çıkar diye umuyorum. Bugün 3 karakter karakter. Gerçi her Jessie'yi de alırsak 3 karakter çıkmış olur. İlk başta yapmayı düşünmüyordum arkadaşlar bu saatleri. Sonra 8. Yani normalde 8 değil de. Ben bu videoyu çekmeye başladığımda durmadan ayar falan vardı. Yani o yüzden bayağı bir oldu. Neyse 26 ve buradan Jessie'mizi alalım. Emeğin karşılığı 3 karaktermiş. Arkadaşlar bu videoya en az bir 15 like gelirse sevinirim. Güzel. Şimdi arkadaşlar baktığımızda 3 karakter çıktı. 3 karakter Rosa, Rico ve Jess çıktı. Çok güzel, iyi oldu bu. Şimdi veda edelim. Görüşürüz arkadaşlar. Çünkü like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi lütfen 15 like gelsin bu videoya.